Şimdiye kadar kendinize koyduğunuz her hedefe ulaşabildiniz mi?
Daha iyi bir iş, daha çok para, daha iyi bir vücut, ilişki ya da hayalini kurduğunuz herhangi bir hedef. Eğer cevabınız hayırsa yalnız değilsiniz.
Araştırmalara göre zaten insanlık nüfusunun sadece %8'i bu başarıya ulaşabiliyormuş. Ben de şimdi diyorum ki bu videoda size geliştirmeye çalıştığınız herhangi bir alanda %37.78 daha iyi olabilmek ve bu %8'lik başarılı insanlar dilimine girebilmeniz için kullanabileceğiniz bir yol anlatacağım. Videoyu her zamanki gibi bölümlere ve başlıklara ayırdım. İstediğin bölüme aşağıya tıklayarak geçiş yapabilirsin. Şimdi hemen başlıyoruz. Kopyaları 5 milyon üzerinde satmış olan Atomik Alışkanlıklar kitabının yazarı James Clear diyor ki, amacınıza sizi yaklaştıracak olan atomik alışkanlıkları hayatınıza alarak bir günde amacınız doğrultusunda sadece %1 daha iyi olmayı amaçlarsanız hedefinize ulaşmak uzun vadede sizin için çok daha kolay olacak.
Bunu şu örnekle açıklamaya çalışalım. Diyelim ki Amerika'dan İstanbul'a bir uçuşumuz var. Ve bu uçağın rotasını kalkışta sadece 3 derece değiştiriyoruz. Bu uçağın doğrusal olarak ilerlediğini düşündüğümüzde varmak istediğimiz şehri geçin başka bir ülkeye varıyoruz. Bunu aynı şekilde alışkanlıklarınız için düşünün. Alışkanlıklarımız her gün ufak dereceler ile hayatlarımızın varış noktalarını değiştiriyorlar.
Şimdi size bir soru. Buradan bakıldığında alışkanlıklarımız bizi tanımlıyor diyebilir miyiz? Yorumlarda cevaplarınıza bakacağım.
Günlük %1 gelişimin önemi ve ilerleme hakkında bildiğimiz yanlışlar. Hedefine doğru çıktığın bu yolda gerçekten büyük fark yaratan etkenler ilk başta etkisi hiç görülmeyen ufak gelişimlerdir. Şimdi şu grafiğe bakın. Şu anda bulunduğun noktadan hedef alanında her gün %1'lik bir ilerleme yıl sonunda hedefinde %38 daha iyi olacağın manasına geliyor. Her gün %1 daha kötü olmak ise yıl sonuna doğru sıfıra çok yaklaşacağın manasına geliyor.
Yeni bir girişimde bulunduğumuzda ister istemez doğrusal bir şekilde ilerleme kaydedeceğimizi düşünürüz. Gerçekte olan ise işte budur. Şu ilk baştaki kısma bakın. Burada elde edilen gelişim neredeyse sıfır.
Gerçekten fark edilmiyor. Şimdi James Clear grafiğin bu kısmına hayal kırıklığı vadisi adını koymuş. O kadar emek verdin ama herhangi bir gelişme göremiyorsun. İşte baş koyduğumuz yoldan vazgeçtiğimiz an burası. Buraya iyi bak. Hep burada pes ediyoruz. Verdiğimiz emeğin karşılığının büyük kısmı normalde kendini daha geç gösterir. Bak çok önemli cümle. Bu sebeple bir hedefe ulaşmak çok büyük sabır gerektirir. Tabii ki büyük başarılar küçük çaplı atılımlara nazaran daha fazla dikkat ve emek gerektirir. Fakat videomuzun ana konusu günlük olarak aldığımız ufak kararların ve attığımız ufak adımların ne kadar önemli olduğudur. Bu kitapta alışkanlık döngüsü diye bir kavram var. Alışkanlık dediğimiz şeyi 4 parçaya ayırmış kitapta. 1. Tetikleyici. Alışkanlığın tetikleyicisi. 2. Arzu, istek. 3. Karşılık. İstekten sonra harekete geçiş. Dördüncü kısmı da ödül. Artık aksiyona geçtikten sonra kendini ödüllendiriyorsun. Şimdi tetikleyici dedik. Örnek. Telefon çalıyor. Şimdi tetikleyici ne demek? Uyaran. 2. İstek, arzu. Beni harekete geçiren istek ne? Kim arıyor? Bunu bilme isteği. Okey. 3. Karşılık. Telefonu aç. Aksiyon. Telefonu açıyorsun. 4. Ödül. Kim arıyor sorusuna cevabı aldın. Öğrendin, rahatladın. Bu bir döngü. Bunu anlayabilirsen alışkanlıklarını kontrol altına alabilirsin. Tetikleyici. Çalışırken canın sıkıldı, değil mi? Herhangi bir şey yapıyorsun. Ne oluyor? Belli bir noktadan sonra daralıyorsun. 2. Arzu. Bu sıkıntıyı hafifletme isteği. Kafayı dağıtma isteği. 3. Aksiyon, karşılık, sosyal medyaya dağılmak. Daraldım ben, biraz telefonumu elime alayım, sosyal medyaya bakayım. Ödül, kafamı dağıtmak, rahatlamak, relax olmak. Şimdi bak, burada kritik bir nokta devreye giriyor. Bazen ödüller başka alışkanlık döngülerinin tetikleyicisi olabiliyor diyor. Sen telefonu açtın, Instagram'a baktın. Instagram'a bakarken ha dedin, tamam izledin, zaman geçiyor. Dedin YouTube'a bakayım. Bu sefer Instagram YouTube'a bakma isteğini doğuran tetikleyici haline geliyor. Ondan sonra diyorsun ki aa ben bir Facebook'a gireyim. Sen bu telefonun içine giriyorsun, orada kaybolup gidiyorsun. Gözünü açtığında yarım saat gitmiş oluyor. Alışkanlıkları iyi veya kötü sürekli olarak tekrar etmeniz onların daha güçlü ve otomatik olmasına sebep oluyor. Artık refleks haline geliyor. Tetikleyiciler herhangi bir şey olabilirler. Bir ses olabilir, bir koku olabilir, bir kişi olabilir, herhangi bir yer olabilir.
Günlük yaşamınızda sizin iyi veya kötü alışkanlıklarınızı başlatan tetikleyicileri düşünmeye çalışın. Tetikleyicinin ne olduğunu bilirsen bu kötü alışkanlıkları kontrol edebilirsin.
Atomik Alışkanlıklar Sistemi ve bu videoya bir like ve bir yorum yapma noktası.
Bu size anlattığım alışkanlık döngüsünü nasıl kendi lehimize çeviririz? Kanun 1. Farkına var. Göze çarpsın. Birçok alışkanlığımız refleks haline geldiği için artık fark etmiyoruz bile. Onların farkına varmamız gerekiyor. Bunu alışkanlık skor kağıdı ile yapabiliriz. Bir kağıdın üzerine tüm günlük alışkanlıklarını yazıyorsun. Uyandığımız dakikadan gece yatağa gitme zamanımıza kadar ne yapıyorsak bunları yazıyoruz. Olmak istediğiniz kişi veya koyduğunuz hedef doğrultusunda her alışkanlığın yanına artı pozitif bir etkisi varsa, eksi negatif kötü bir alışkanlıksa, nötr bir alışkanlık ise yanına eşittir işareti koyuyoruz. Bilinçsizce, şuursuzca yapılan bir şey bilinçli hale getirilene kadar hayatını kontrol edecektir ve sen de ona kader diyeceksindir. Bir kişinin bir şeyi alışkanlık haline getirme konusundaki başarısızlığı motivasyon eksikliğinden değildir. Belirsizliktendir. Şimdi kendi kendine bir gün ben de fit olacağım. Çok iyi İngilizce konuşacağım. Bir gün zengin olacağım demek kolaydır. Bu hedefine doğru hareket kazanmak için çok belirsizdir. Bir hedef koyarken yer ve zamana ihtiyacın var. Bu zaman ve yer, biraz önce konuştuk ya, bu alışkanlık döngüsündeki tetikleyicin olacak. Her gün saat sabah 6'da çalışma odamda 15 dakika kitap okuyacağım. Bak ne kadar net. Bir alışkanlık elde etmenin diğer bir yolu ise alışkanlık istiflemektir. Bir araya getirmektir. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Nokta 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 eylemini gerçekleştirdikten sonra nokta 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 alışkanlığını geliştireceğim. Yapacağım. Örneğin spor yaptıktan sonra kendime bol proteinli bir salata hazırlayacağım. Şimdi iki tane güzel, senin hayatına yararı olan aktiviteyi bir araya getiriyoruz, birbirine bağlıyoruz. İkiden fazla alışkanlığı da birbirine bağlayabilirsin. Sosyal medyaya bakmadan önce dişlerimi fırçalayacağım. Sonrasında 10 dakikalık meditasyon yapacağım. Sallıyorum. Okey. Ve sonrasında günün kalanını planlayacağım. Ancak ve ancak sonrasında oturup sosyal medyaya bakacağım. Kendimi programlıyorum. Kendime yeni bir alışkanlık sistemi ve bu alışkanlıkları da birbirine bağlıyorum ki bu zincir kırılmasın.
Yaşam alanı insan davranışını şekillendiren görünmez bir eldir. Alışkanlık oluşturmak için yaşadığınız çevreyi tekrar dizayn etmeniz gerekir. Eğer daha fazla su içmek istiyorsanız yaşam alanınızın etrafına su şişeleri yerleştirin ki her gördüğünüzde bu alışkanlığınızı tetiklesin. Daha fazla mı okumak istiyorsunuz? Evinizin sizin görebileceğiniz yerlerine kitaplar koyun. Eğer daha iyi gitar çalmak istiyorsanız gitarınız dolabınızda kalmasın. Onu görünür bir yerlere koyun. Kural 2. Çekici hale getir. Yaptığımız bir hareketin, bir aksiyonun ödülü ne kadar büyükse onu alışkanlık haline gelene kadar tekrar ederiz. Bu sebeple alışkanlık yaratma sürecindeki ilk adım onu çekici hale getirmektir. Daha olası davranışlar daha az olası davranışları destekler. Şimdi bu cezbedicilik yaratma şeklinde tanımlanan bir prensipmiş. Yapmamız gereken bir şey ile yapmak istediğimiz bir şeyi bir araya getirerek bir alışkanlığı daha çekici hale getirebiliyormuşuz. Şimdi mesela Netflix izlemek. Bu bizim yapmak istediğimiz bir şey. Spor yapma aktivitesini bir araya getirebilirsiniz diyor. O yapmanız gereken şeyi yaparsınız çünkü bilirsiniz ki sonunda yapmak istediğiniz bir şeyi yapacaksınız. Bunu ödül olarak kullanacaksınız. Grup etkisi. Bak, çok önemli bir nokta. Ne yazık ki çoğumuz başkaları benim için ne der düşüncesiyle yaşar ve davranışlarımızı bu sorunun cevabına göre şekillendiririz. En yakınlarımız ve ait olduğumuz gruplar bizleri çok etkiler. Çevremiz bizi özgür irademizden ya da motivasyonumuzdan daha çok kontrol eder. Negatif bir çevre içinde pozitif alışkanlıklara sahip olmak çok zordur. Eğer yeni bir alışkanlık yaratmak istiyorsanız bu alışkanlığı kuvvetlendirmenin en iyi yolu bu alışkanlığın norm olduğu, normal olduğu bir grubun, bir kültürün, arkadaş çevresinin parçası olmanız gerekiyor. Bu yüzden ben Erasmus'a giden öğrencilere ne diyorum? Türk arkadaşlarınızdan ve gittiğiniz ülkenin ana dilini konuşmayan diğer sınıf arkadaşlarınızla kanka olmayın, onlarla zaman geçirmeyin. O dili öğrenecekseniz eğer oradaki native kişilerden oluşan bir arkadaş çevresi yapın kendinize. Yani İtalyanca ya İngilizce ya da hangi dil ise o dili konuşmanın normal olduğu en doğal ortam. Ya da iyi bir vücuda mı sahip olmak istiyorsunuz? O zaman etrafınızı spor yapmayı hayatının bir parçası haline getirmiş kişilerle arkadaşlık etmeye başlayın. Daha çok mu okumak istiyorsunuz? Bir okuma kulübüne üye olun. Kural 3. Kolaylaştırın. Sürtünmeyi azaltın. Bir şeyi gerçekleştirmek için ne kadar enerji gerekiyorsa
O görevin yerine getirilmesi o kadar zorlaşır. Bir kitabın bir sayfasını okumak ise neredeyse hiç enerji gerektirmez. Engel ne kadar büyükse istenilen sonuç ile aranızdaki sürtünme, yani zorluk o kadar büyüktür. Eğer spor salonuna gitmek için 30 dakika yürümeniz gerekiyorsa büyük ihtimalle spor salonuna gitmezsiniz. Ama spor salonunuz iş yolunuz üzerinde ise bu durum sizin spora gitme ihtimalinizi daha çok arttırır. Böylelikle sürtünmeyi, zorluğu, engeli önemli ölçüde azaltmış olursunuz. İyi alışkanlıklarınızı kolaylıklarla çevrelerseniz devamlılık sağlarsınız. Sürtünmeyi azaltabilirseniz hayatınız kolaylaşır. Ertelemeyi önlemek için 2 dakika kuralı. 2 dakika kuralı ile devam edecek ufak alışkanlık tohumları ekebilirsiniz. Yaratmak istediğiniz alışkanlıkların 2 dakikalık basit versiyonlarını yaratın. 2 dakika kuralı ile bir maraton koşusu sadece ayakkabılarınızı giymek ve 2 dakikada esneme hareketlerini yapmaya dönüşüyor. Ya da günde 1 saat okumak sadece 1 sayfa okumaya dönüşüyor. Öncelikle bu 2 dakikalık mini alışkanlık ile temellerini sağlam bir zemine yerleştirelim ki devamında üzerine ekleyip gerçek bir alışkanlığa dönüştürebilelim. Aynı şekilde bırakmayı istediğiniz alışkanlık ile aranızda daha fazla sürtünme yaratmaya çalışın. Eğer az televizyon izlemek istiyorsanız televizyonu her izlediğinizden sonra fişini çekin ya da kumandayı ulaşılması nispeten daha zor bir yere koyun. Sigarayı azaltmak istiyorsanız her sigaradan sonra küllüğünüzü gidip temizleyin ve başka bir odada bırakın. Sigara paketine ulaşması zor bir yere atın. Yeni sigara paketi almayın. Gerekiyorsa arkadaşlarınıza paket alma koşulu ile onlardan otlanın. Sürtünmeyi arttırın. Önünüze engeller koyun. Kural 4. Zevk aldığınızda beyniniz bir davranışın hatırlanmaya ve tekrar edilmeye değer olduğunu öğrenir. Anında ödüllendirilen tekrar eder. Anında cezalandırılan ertelenir. Normalde kötü alışkanlıklar sergilediğimizde anlık zevklere odaklanmışızdır. Ve kötü alışkanlığın uzun vadede nihai sonucu tatsızdır. Ama biz ona bakmayız. İyi alışkanlıkta ise bu olay tam tersidir. Anında gelen sonuç tatsızdır. Çünkü sonuç çok daha ilerleyen sürelerde görünmeye başlar. Ve bu sebeple alışkanlıkların sürekliliği için kısa zaman süreçlerinde kendimizi ödüllendirmemiz gerekiyor. Herhangi bir konuda ilerleme kaydetmek
Tatmin edicidir. Mesela bir takvimin günlerini işaretleyebilirsiniz. Ya da hedefinize doğru attığınız her adım için bir kavanoza meşe koyup o kavanozu doldurmaya çalışabilirsiniz. Örnek veriyorum, her 25 dakikalık yazma çalışması için kavanozun içine bir tane ataş atabilirsiniz. Bunlara bu kitapta alışkanlık takipçisi deniyor. Bir alışkanlık takipçisi kendi ilerleyişinizi takip etmeniz için en iyi yol olabilir. Diyelim ki kendinize bir alışkanlık takipçisi buldunuz. Hedefinize doğru çok kararlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Zinciri koparmamaya çalışıyorsunuz. Derken öyle bir gün oluyor ki zincir kopuyor. Ne yapacağız? Normalde 40 şınav mı çekiyorsun? 10 şınav çek. Yeter ki elinden geleni ardına koyma. Günde 2 saat mi yabancı dil çalışıyorsun? Yarım saat çalış. 20 dakika çalış ama bırakma. Ya da yeni konuya geçme. Dün çalıştıklarını tekrar et. Yeter ki olduğu gibi bırakma, salma, zinciri koparma diyorum ve bu videonun da sonuna geliyorum. Yeni yıla girdik. Hepimizin istekleri, hedefleri var. Bu videoyu aslında ben biraz kendim için çekmiş oldum. Yeni yılda daha sistemli bir şekilde çalışıp hedeflerime ulaşmak istiyorum. Umarım bu video sizlere de yararlı olmuştur. Ve umuyorum ki hepimiz yeni yılda hedeflerimize ulaşırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.